Ben bir şeyler atıştırıp geliyorum dediğim gibi.
Afiyet olsun Canberk.
Seviliyorsunuz. Hadi.
Öpücük mü attın sen? <laughs> Bilgisayar benim değil.
Seviliyorsunuz. Ananızı <laughs> öyle mi yapayım? Seviliyorsunuz. Yaptım yani.
Ah, bilgisayar benim değil Canberk.
Hadi geliyorum.
Hızlı gel. Asil'in yaptığı editler gibi <laughs> bir şeyler fırlıyor oradan.
Köşeye ama böyle atma ya.
Oo.
Ay.
Ananı ver öyle. Lan.
Tek elle savunma yapıyorum.
Yuh, oraya yanında adam bomboş.
Lan nasıl yedim?
Kimse yok içeride, duruyor oğlum.
Lan nasıl yedim etrafımda da kim? Ya oğlum niye aynı yerdesiniz ya?
Eyvah.
Abi eli pataydın çok iyi koşu attın.
Ananı
Beşiktaş'ın teknik direktörü ayrılmış lan direktör.
Evet.
Harbi mi? Oh be.
Evet.
Oh be. Ulan Efe ne güzel haber verdin lan.
Aa.
Ben bu kadar futbol cahili bir adam görmedim. Ben yemin ederim bak bu kadar cahil bir adam görmedim hayatımda.
Oğlum ben niye tek başımayım lan?
Ne oluyor lan?
Gol atmak için 4 forvet alıyor oyuna ya. Ben bu kadar salak bir herif görmedim ya.
Oğlum beni squat'tan mı attınız?
<laughs> Hayır hayır.
Ne attık?
Yani göz göre göre top kaybetmek diye ben buna derim yani.
Aa! Lan Bluetooth'la foul yaptı.
<laughs> Harbi
Aman.
Ya at be.
Oha oğlum onu nasıl çevirdin?
Atsaydı belki faul olurdu ha.
It was at this moment
Yok yok.
Geliyor, hazır mısınız?
he knew he messed up.
<laughs> Ayarlamışım gibi söylüyorum. Oha!
Geliyor, hazır mısınız? Ah be Alp'im. Inside the Arc Scorer. Hacı abi atabilirsiniz, çalamayacak benimki aynen.
Yaşamış.
Atamaz.
Ne tuttum ben onu?
Of.
Egecan çok iyi bu arada.
Oo.
Egecan atamıyor ne bak.
<laughs> Haber verdi.
İlk şut okeydi de o çok güzel kat.
Ver hocam. Oo.
Allah.
Beyler çok pardon. Cama kedi bir anda uçtu.
Üç nereye gitti?
Ödü aklım çıktı.
<laughs>
Duydun mu sesi?
Ben de duydum sizi amına.
Nereden geldi?
Oğlum o ses ondan mı geldi?
Kaçıncı kattasınız? Üçüncü falan.
Ye beynini.
Yedik ya bu.
Lan Egecan niye? Ha, tamam.
<laughs> O da o boy.
Oğlum soydu da takıyordu ben.
Abla koltuğa bir tane tekme at deriz zaten düşer o.
Abla.
Ay teyze.
<laughs>
85 yaşındaki kadın abla.
Oğlum 30 yaşındaki adamı 100 yaşında makarası yapıp anneannesine abla dedi ya.
Allah.
Ulan ya. Onu karıştırdım ben ya.
Ya Vacı abi atılacak. Vacı abi 3 saniye
Ortaya gideyim bir de buradan.
Oo. Hayır lan.
beklemiyordum onu da sen bunu niye attın lan?
Oo.
Bana bu daha burada laf yapan olursa.
Ya,
Bu nasıl bir konuşma ya?
direkt direkt çarpıldı ya.
Oy
Biliyorum.
Devin Booker.
Bunları atıyorduk ya. Ah lan. Amına koydum.
Blok.
Sanki her gün putback basıyorsun. Egecan çıkacağım mı? Daha fazla o baskıya dayanacağım mı yoksa?
Abi ben kendi vücudumun baskısına dayanıyorum. Buna mı dayanamayacağım ya?
<laughs>
<laughs> Doğru konuştun.
Lan.
Benim ayaklarım kırılmamış, ben bunu mu?
Oturduğum ev yıkılmıyor amına.
Oturdum hep yakın.
<clears throat>
Oha!
Ne oldu öyle?
Başım düştü.
Bir kere
Bounce pass kadar zevkli bir şey yok bu oyunda.
Limitless.
Oo.
Oha, bu baya baya iyiydi.
Nereye pas atıyor? Özbayraklı ya işte. Hiç amına koyayım çocuğu yüzünden oldu.
Camavinga falan geliyor. Ne oluyor? Uy! Hop!
Ya o pasta geçmesin artık be.
Uy! O öldü.
Bir anda işte onun arkasına viski bitti.
<laughs> Erkin Kuzey Makedonya, Arnavutluk bir de
O benim tane.
<laughs> Sen de rol izle.
<laughs> Evet, keşke.
Oha!
İzlemek istemiyor.
ya Casillas niye yok bu kadar gelmiş?
Oğlum nasıl böyle bir şey?
Hayır.
Lavuk %25 attı az önce.
Ha?
Kanka su içiyorum.
Ha, yedik.
Evet, duydum sonra da.
O of, çok iyi. O şeyi beklemiyordum.
Oha lan.
Yükselmeyi.
Ben de aşırı bekledim.
Abi Egecan yalanı da.
Biraz şey yaptım ya, geç attım pardon bacım.
Yok mu orada?
Contest yedim.
80 kaç oldu?
81.
81. <laughs> Bugünlük uğruna ulaşmış.
<laughs>
Türkiye plaka.
Türkiye plakını
Hoca burada mı? 81 Türkiye plaka.
Lan Düzce falan deseydim bari.
Düz
Türkiye.
Türkiye.
Milliyetçi.
<laughs> Oğuz.
Milliyetçi plaka.
Egecan uyuyor olabilir mi?
Eh,
O horultu sesi olabilir.
O dün mü geldi geri?
Ergecan'dan daha gür bir ses çıkar ya.
Abi ben en komik Uğur abiydi ya. Resmen gecenin üçünde beni arayıp zorla reke sokup uyudu adam ikinci periyotta ya.
ay, çok çok kötü bu arada.
Ne oldu lan?
Ama çok komik uyudu ya.
Ah!
Ve
Oğuz Karakılıç uyuma.
bir anda uyudu. Bir anda böyle. Normal koşuyordu. Köşeye geçti.
Ben de bir an uyudum. Efe hatırlıyorsunuz mu?
Köşeye geçti tamam mı rekte?
Hatırlıyorum.
Onun adamı yardıma geldi. Ben pas verdim. Köşede bomboş. Uğur abi yok.
Ay babanın avradını.
Çok iyi blok lan.
Oo.
Oo, helal olsun.
Kobe Hidayet. <laughs> O şey.
Hiç fena. Ay.
Kanka o kadar da değil ya.
Oo.
Kanka o kadar da değil ya.
Bak o kareyi yap.
Ya.
Hayır Efe.
Abi.
Oo. Bunun gireceğini hissettim bu arada.
Düşürdüm.
Senin beynin yetmez çünkü onu yapmaya normal şartlarda.
Aa.
Ha.
Nasıl ya?
Oğlum adamla aynı yerdeydiniz az önce lan.
Ben nasıl? Ne? Ne?
Evet adamla aynı yerde duruyor.
Bunun harbiden klibini aldı.
Oğlum 25 sayıyı sadece bir kişi atmış.
Oğlum.
Ya atsana.
Ben
Bana
Karar ver.
kendime güvenmiyorum.
güvenmiyor, kendine güvenmiyor.
Faul.
Ben kendime güven. O ne?
Oh!
Jump mu? At be.
Lan ulan.
Uy.
Oho!
Helal olsun.
Ulan bizim Brav hala.
Falan bozuldu. Ha! Abi veremedim. İkon açık kalmış.
Dakika kaç şu an?
Ya bu var ya bu bana kurulan bir tuzak ya.
<laughs> Yok yok vallahi yanlışlıkla. <laughs> Ama çok feci bir nokta. Hayır ya ben başıma gelecek.
Maçı abi neden?
Oh!
<laughs> Niye amına koyayım, başkan mısın sen?
Hayır oğlum çok saçma. Ya aynen aynen abi.
Ya hay kadar Mert başına ne var ya?
Oğlum.
<laughs>
Ha. 6-9 iken şey
Yani. Bu rejiye baktığı an bitiyorsun zaten.
Oh.
Gerizekalı.
He.
Şunu denk getirsem var ya hayatı şaşacak.
Adamcağız, adamcağız sadece bir şey söylemek için söylüyor orada.
<laughs> Söyledim ben.
A si bara bira a.
Bak göbeğine vuruyorum göbeği dalgalanıyor. Hoş.
Of, Mert'in göbeği yalnız. <laughs> Şimdi laf laf yaptı ya, onun videosu var bende.
<laughs>
Ne lafı yaptım ya?
<laughs> Ne?
Ne laf yaptın?
Ne?
Ne?
Oğlum ne diyorsun anlamıyorum.
Sen.
Hangisi lan?
Oğlum Türkçe konuş.
Problem
40 yılda bir şey istiyoruz. Şu salaktan yapmıyor ya. Koş da demedim, sadece nefes aldım.
Stamina bitiyor öyle yapınca. Oh.
Ya kardeşim çık ya, niye oynuyorsun?
Gideceğim.
Siz direkt gidin şimdi. Efe'yi vakumladılar.
Bu
Oyuncu ismi koyarsanız Proyem'de sayı attıktan sonra söylüyor.
ama senin kendi ismini direkt.
Geçen sene söylüyordu benim. Çok of çok güzel bir be. Hep hiçbir şey yapmıyor bir de. Sinirimi bozan o şey o yani. Baksana abi soğudum amına koyayım.
Ya.
Soğudum.
Ya hayır, çok kötü yerde klip aldım ya.
Ya Egecan amına koyarım senin ya.
Klip aldım diyor ya. Sinirliyim şu an, klip aldım diyor ya. Kafayı yiyeceğim abi.
A few moments later.
Gidemiyorum. Ha, ben de aynı şey yaşadım.
Hareket etmiyor karakterim aslında.
Abi baksana yap.
La.
Ya abi.
Oha!
Ne?
Aa!
Balkonda değil mi? Çok güzel bir.
Oha ne oldu lan?
Oha, direkt panya attı topu. Direkt panya attı topu.
Üçlük izlemiz var. Aha bacağı bana.
Ya, Allah.
Güvenin güvenin. Hop hop.
Biraz erken hatta putback yaparız belki. Oley be.
Kanka şu 9 numara kimin matchup'ı? Şu 9 numara kimin matchup'ı?
Ne oldu lan? Tövbe yarabbim.
Ben kör değilim Faruk Efendi. Ben
Ya tamam. <laughs>
Aa offside olacaktı var ya. Oy!
Aa orospu çocuğu hayatımda ilk defa böyle hayatımda ilk defa böyle bir şey gördüm ama karakterim bırak.
Aa, çok iyi gol lan.
<laughs> Lan
Çok güzel.
Siktir git lan amına koydum
şey R2'ye basmadım.
Oy!
Kürdü.
Oy!
R2'ye basmadım. Amına koydum.
Evet adamı.
Sen önce şut at.
Tamam.
Ya! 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 <laughs> Gerizekalı ya.
<laughs> Ya abi senin ağzını sikeyim bir sus ya.
Ya!
Tek isteğim var sus ya.
Oy sayıya gel. O 65 kontest.
Ya.
Amına koyayım.
Oha.
<laughs> Eli götüne girdi ama.
Acıktım ya, öyle yemeği yemedim ben maç atıyoruz diye.
Ben de kalktım saat 1 demine 2'de yemek yedim.
Efendim anne.
Sonra
Almadım daha. Almadım. Unuttum.
<laughs> Mikrofona mı tutuyorsun şeyi?
<laughs>
Tamam giderim.
Telefonu.
Bir saate kadar giderim.
Oha.
Gidemem şu an anne, evde değilim.
Oğlum yarım saat yarım saat yarım saatte. Ha?
evde değilim.
Dışarıdayım. Allah Allah. Tamam geçerim birazdan eve de yani bir saat yarım saate kadar geçeceğim eve. Tamam arkadaşlar sakin.
Kadın kapıyı açacak şimdi içeride cin sanıp öldüreceksin.
Geliyor musunuz? Tamam ben de geçiyorum zaten eve. Okulun oradayım.
Ben de oradayım diyecek şimdi.
Ama
Götüm.
Amci bendeyken atsana.
<laughs> bunu ben de
Birine silah çekmişler.
Yerim ben hırsızlık yapıyorum.
Aha.
Ah.
Çok iyi. Götüme bak. Of götüm ne güzel. Hii.
Neyse şeye gidelim bari. 4 saniye var.
Evet. Ben gittim bacağım yaptı.
Oy adamı.
Oha.
Ha oh. Oyunun çok güzel efektleri var.
You make me
O airball attı lan gerizekalı.
<laughs>
Airball attı değil mi harbiden?
Evet evet.
Evet.
O yüzden güldüm ben zaten. Beni savunuyor.
O Egecan'ın ha Egecan'ın.
Lan dur ben ne yapıyorum?
Ya bırak!
Lan
Ya bırak.
Yapıştı ya.
Uy.
Oo!
Amanın adam.
Yapma ya.
Atarsa var ya.
Uy.
Helal.
Ay ekran görüntüsü aldım.
ama
4.
İçeri girer atar ya. Aynen.
İzmir.
Bana atmasın inşallah.
35.
Oh be.
<laughs> 35 ne alakalı?
<laughs> Görüyor.
Salak 35 tane.
35 contest oğlum. 35
Çıkamıyorum.
Ha.
contest.
Ben içeriden sikseler çıkmam. Bitti.
Oy!
Kavay mısın Leonard?
İstedim. Sonra yarısını sayı atmak istemedim.
Allah.
Ben böyle işin anasını sikeyim.
Ne?
Etme şansınız var mı?
Var var var.
Okey okey geçsin.
Zaten bir şey yaptığım için cover vermiyorsun.
Efe, şey, Tunç ne ya? Efe sen
Kimse zıplar. Bak.
Ne?
faul nasıl Efe yaptı?
Lan oğlum ben bakmadım bile ben yapmadım. Flash attım da boktan hop.
Ben de.
Bir daha.
Güzel pas lan. Yok artık.
Uy. Ben yere attım.
Ben kendimi yere attım bir de şimdi burada oynamak da benim canımı sıkılıyorum yani ya.
Uy.
Bayağı sıkılıyorum yani.
A
Diğeriyle oynarken zevk alıyorum yine en azından. Oynasan.
Oha oha.
<laughs>
Ya.
Tamam yapacak bir şey yok. Yersek de yani penaltı.
Aa! At bana hemen.
O Efe onu atamam ben. Gördüm seni de.
Evet biliyorum. Ben genel koştum sadece.
Güzel.
Abi
Çok güzel be.
Çok
Of
Çok güzel.
güzel.
be.
Çok güzel.
Ters takla.
yukarı sen de bir yukarı.
Uy. Vurdu.
Oğlum mentaj devrisi tuttu ya.
Adamı gördünüz mü?
Kafa atmayın.
Evet evet.
<laughs> Kafa da
<laughs> O neydi ki çok?
kelime bilmiyor. Lan oğlum.
Ne yaptın lan oğlum?
Ya Egecan.
Egecan yani
Ya sakin diyor ya bir de böyle bom bom kafasına vuracağım.
Abi şeyi karıştırdım pardon.
Hadi oğlum düşecek sandım.
Vallahi skill'i karıştırdım. <laughs> Ball roll yapacaktım. L1 ile R1'e gidelim ya.
hayır bir de önünde açıktaydı ya.
Oha bir dakika nasıl? <laughs> Bol bol rol yapacaktın. Elin lebir lebire mi gitti?
Ya. Abi ortaya bak.
Çok güzel.
Ya hemen konuyu değiştirmeye çalışıyor bak.
<laughs> Nasıl? O nasıl olabilir
Hep
Hayır.
oğlum?
Yok yok.
yapıyor zaten ya.
Vallahi onun için değil.
Ya
Falsola attım çünkü bir şeyle attım.
Ya
Bak ya.
Oraya 90 metre depar attım, topu aldım, geri gidiyorum şimdi.
Bana bana bana. Aa, offside değilmiş lan.
Değil değil. Çok güzel.
Pardon. Ben offside zannettim.
Can abi geldim be.
Oh!
Ananı sikeyim.
Of, çok iyi blok. Ben al demedim bu arada.
Ha.
Egecan koşuyordu içeride. Allah.
Maç ne oluyor ya?
Late mi?
Bot beni bırakıp şeyi kapattı ya.
Yok şey smacı. Uf! Oğlum o ne?
Sen <laughs> nasıl böyle yaptın lan?
Biliyorum sen vurdun.
Bir cümle kurdu ki çözemedim.
Ya yok. Birinin ismini söyledi ya 2K20'den.
Uy ananı.
<laughs> Uy.
<laughs> Oy demesem bu kadar komik olmayacaktım.
As. Uf, tamam.
Çok güzel. Çok güzel.
Bir an gelmedi sandım. Çok güzel.
Çok güzel. Dağıldılar da bu nasıl faul
Aa,
Egecan bu sefer
lan?
hiç foul değil lan.
Kırmızıydı lan.
Egecan bu sefer sağlam.
Evet, bu hiç faul değil ya.
Gol atamazsan bir daha hayatım boyunca free kick atmayacağım.
Egecan. Egecan şunu bana vermen lazım ya.
Kanka dur var.
Oha.
Oo, bir de kırmızı.
Dedim.
Oha. Oha.
Ben dedim. Allah kırmızı.
Aşırt, aşırt adam sana aşırt. Asil kurtardı onu. Barajdan istemiyorum. Küçücük adam zaten.
Oğlum içerisi bomboş.
Üf.
Bamba.
Bunu da atamazsan yuh be kanka.
Oho! Oğuz.
<laughs>
<laughs> Dur şunu.
Getirdi.
Aga stoperden stoper geliyor. Ben gelmiyorum şu sevince. Ha geldim ama.
17 kim abi?
Oğuz ya herhalde.
Ekrem daha.
<laughs> Gerçekten ekranda ya. Güzel.
Lan
En yukarı.
Gördüm gördüm.
hadi Frimpong.
Ananı
Geçtin onu.
Kaleye geç.
Gol at.
Vur.
Vuramaz.
Atamaz.
Hı.
Güzel güzel.
Lan.
<laughs> O var mı atamayacağız sandım bu arada.
Doğru onu yapsaydı adam vefat etmiş.
Abi boş ver face creation'ı ya.
Ya ben çok bir şey değiştirmem zaten ya. Ben siz
Yes,
Ya abi yok yok hayır.
de şey yaparsınız.
kreasyon.
Olmaz olmaz.
Hmm.
Yok abi vallahi gel ya.
Ya bir maç ya.
Ne yapıyor bu? Niye bu kadar geç algılıyor ya? Ulan.
Üf. Çok iyi bir asil.
Eyvallah.
Top yaklaşırsa söyleyin.
Top yaklaştı.
Top yaklaştı.
Hı hı.
Uzaklaştı.
Gol.
Çok güzel, çok güzel.
Çok güzel ya.
Attım bakarsınız arada.
Dibilen de
Blok R3'le nasıl ya? Aa. Bacak arası R3'le.
Çok güzel. Asil öldü ama. Çok iyi o da.
Professional Santrafor.
Tam forvet bitiriş.
Ha,
Çok iyi de
Aha, koş Ege.
Hadi ya.
Hayır.
yetişemez ya. Herif şey değil ki.
Oğlum.
Oha.
<laughs> Ya bu
Biz niye buraya getirdim oğlum?
ne?
Buradasın değil mi? Ben getirdim de.
Tamam hacı.
Ha, hocam direkt şey dedi de neyse buradan <laughs> konuşur gideriz.
<laughs> Önümde direkt turuncu adamı gördüm.
Efe sen bana bir şey
<laughs> Bir dakika.
Böyle bir
Oy aman koyayım ya.
On squad traveling yazıyor şu an bir de şeyde. Kadis traveling.
<laughs> Buraya bak ya.
Ya.
Ama öyle bir top arasına girme yok.
Oha.
Çok güzelsin.
Oy.
Lan. Ha, kim boş?
En altı gönder.
Yiğidim.
Oğlum öyle değil.
Oha. Oğlum sen ceza sahasından çıktın lan.
Tamam tamam iyi o. Yetişir yetişir. Egecan yetişir ona.
Gol.
Oy.
Ay.
Ederson yaptı asist.
Çok güzel.
Can abi geldim be.
Oh!
Atmak istedim. Sonra yarısını sayı atmak istemedim.
Allah.
Ben böyle işin anasını sikeyim.
<laughs>